Galatasaray uzun bir zamandır sol bek için aslında girişimlerde bulunuyor ve burada da Rıdvan Yılmaz konusunda sıcak gelişmeler var. Galatasaray daha önce de Rıdvan Yılmaz'la ilgilenmiş, daha doğrusu listesine almış ve bu listenin içerisinde de devre arası için bir kenarda oyuncunun adını bekletiyordu. Artık sıcak gelişmeler var. Sen de istersen e, hem Mehmet Özcan'ın hem de Emre Kaplan'ın verdiği bilgiler üstünden de konuyu aktarmış olalım. Mehmet Özcan da bugün saat iki civarlarında attığı paylaşımda da Rıdvan Yılmaz'la anlaşmanın sağlandığını belirtmişti ve aynı zamanda da Rangers'ta da son görüşmelerin yapıldığını, hatta burada çok önemli bir nokta şu aslında, e, bu transfere olur gözüyle bakılması gibi gözüküyor. Emre Kaplan'ın da istersen paylaşımını bir taraftan ekrana getirelim. Emre Kaplan da yine e, oyuncunun milli takım hocası Montella ile yaptığı görüşmeden bahsetti ve burada da Galatasaray cephesinin görüşmede oynama garantisi sunduğunu aktardı sevgili Emre ve buna ek olarak da tabii Rangers zorunlu satış maddesi istiyor. Galatasaray ise opsiyonlu kiralama görüşmeler sürüyor demiş. Ben bu pürüzlerin aşılacağını düşünüyorum ki bu konuda Mehmet Özcan'la da aynı fikirdeyim. Muhtemelen anlaşma sağlanacak gibi gözüküyor. Rıdvan Yılmaz Galatasaray'a hayırlı olsun deme noktasındayız sevgili Murat. İzleyenlerimize de yorum kısmına Rıdvan Yılmaz Galatasaray'a ilaç olur mu? Bunu yazmalarını istiyorum ama sana da sormuş olayım Murat.
Evet abi, burada aslında e, önemli nokta Rıdvan'la anlaşmanın sağlanmış olması. Yani Rıdvan e, Galatasaray'a artık hani gelmeyi kabul etti diyebiliriz. Anlaşma sağlandı diyebiliriz. E bundan dolayı da hani Rangers'ın da eli çok kuvvetli olmayacaktır Rıdvan için. Çünkü biz hep burada konuşuyoruz ya, yani oyuncu işte gitmek istiyor, oyuncu tutmak artık zorlaşıyor vesaire. Burada aslında Rıdvan için de e, aynı durum geçerli. Rıdvan gelmek istediği takdirde Rangers'la da ben anlaşmanın sağlanacağını e, aynı şekilde düşünüyorum. E, buradaki kritik noktalardan biri aslında Rıdvan'ın Montella ile olan görüşmesiydi. Ki Emre Kaplan'ın da tweetinde zaten e, detay var. Rıdvan Montella ile görüşme yaptı. Avrupa Şampiyonası için düzenli oynama tavsiyesi aldı. Diyor ki bu işte yazın, e, önümüzdeki yaz Avrupa Şampiyonası oynanacak. Transfer senaryosunu da şekillendirdiğini şimdiden görebiliyoruz. Biz yine farklı isimler için de bunu söylüyorduk ki dün yaptığımız yayında Jorginho için benzer bir ifadeyi kullanmıştık. Yani oyuncu şampiyona da oynamak istediği için düzenli oyna, oynayabileceği bir takıma gitmek istiyordu. Rıdvan'la alakalı da yine aynı şey var. Ama tabii Rıdvan Galatasaray için aslında uzun vadeli bir proje, uzun vadeli bir yatırım. Bir yerli sol bek, milli sol bek, Avrupa'ya gitmiş, oynamış, Rangers forması giymiş bir sol bek. E ondan dolayı da tabii Rıdvan Galatasaray'ın ihtiyaçlarını kısa vadede kesinlikle e, çözecek bir oyuncu, problemleri çözecek bir oyuncu. Uzun vadede sol bekteki o büyük eksikliği kapatacağını ben düşünüyorum. İstersen abi şöyle kısaca bir Rıdvan bu sezon ne yapmış ona da bakalım Rangers formasıyla. on dört maça çıktı. on dört maç dokuz yüzün üzerinde dakika sahada kalmış oldu Rıdvan. Genel olarak ligde aslında Rıdvan'ın işte forma giydiğini de görebiliyoruz ki özellikle böyle son döneme doğru doksan dakikaların arttığını görüyoruz.
Yani oynamaya da başladı ama tabii oradaki durum, orada sürekli oynayamama ihtimali de Rıdvan'ı birazcık sanki Galatasaray'a hani getirecek olan rüzgar gibi duruyor diyebiliriz.
Tabii bir diğer rüzgarda Galatasaray'da oynamanın vereceği cazibe. Böyle bir taraftarın önünde, evet Rangers taraftarı da gerçekten çok ateşli ama Galatasaray'ın stadında olmak, Galatasaray forması giymek, Beşiktaş'tan sonra bir başka e, böyle bir ekibin formasını giyebiliyor olmak da Rıdvan için büyük bir fırsat ve aynı zamanda da oynama garantisi konusunda da Galatasaray'dan belli bir taahhütü eğer aldıysa, en azından paylaşımlardan gördüğümüz bu yönde Rıdvan için bu büyük bir şans. Yani Galatasaray gibi bir camiada, bu arada bunu doğru bulmuyorum. Onu da söyleyeyim Murat. Yani Galatasaray hiçbir futbolcuya oynama taahhütü veremez. Çünkü bu oyuncuyu bazen Galatasaray'ın da üstünde görmek gibi bir durum olur. Rıdvan'la alakalı ben de biraz da performans rakamlarına gireyim. Bu sezon on üç lig maçında oynadı. dokuzu ilk on bir olmak üzere Rıdvan ve bu maçlarda aslında her ne kadar Transfermarkt değerinde sol bek gibi gözükse bile ısı haritasına baktığımız zaman Rıdvan gerçekten de aslında bir sol açık gibi. Hatta sol bek ve sol açık ikisini de çok böyle iyi bir şekilde kat eden, giden gelen bir görüntü bizim için çizdi. Golü yok, bir asist yaptı ki zaten Rıdvan e, oyun anlayışı nezdinde biraz daha böyle savunmaya ağırlık verdiğini söyleyebiliriz. İleriye çıkışlarından dolayı kanat ortalarını denemesi vesaireler var ama maç başına ortalama iki kez de kilit pas verdi Rıdvan. Yani rakibin kalesiyle takım arkadaşlarını karşı karşıya bırakacak, bırakmaya yönelik paslar da verdiğini söyleyebiliriz. Buna ek olarak da e, çok fazla orta denemesi yok. Galatasaray için belki de e, fırsat olabilecek tablo bu. İşte ekrandaki görüntü, ısı haritası. Rıdvan'ın aslında e, sol bek gibi de oynayan, sol açık gibi de oynayan, çok giden gelen, e, kendi yer alanında da fazlaca kızarmış olan, ileride de çok kızarık olan bir görüntüden bahsedebiliyoruz Rıdvan için. Rıdvan'ın tabii boyuyla alakalı daha fazla hava topuna çıkmayan bir kimliği olduğunu söyleyelim ki Rangers'ta da maç başına sıfır nokta altı hava topu kazanma, yani yüzde elli üç ile e, hava topu kazanma ortalamasıyla şu ana kadarki dönemini geçirdi Rıdvan. Galatasaray'da da zaten beklenti ondan çık hava topları al değil de daha çok az hata yapan, takımın içerisindeki o dengeyi iyi bir şekilde koruyabilen, aynı zamanda milli takımın havuzunda olan bir oyuncu olduğu için de Galatasaray sanki burada bir fırsatı değerlendirecek gibi gözüküyor Murat.
Evet, oynama garantisi konusuyla alakalı abi Ersan Şirinler'in de bir itirazı var. Ee, işte oynama garantisi diye bir şey e, olur mu diye. Yani aslında orada da şöyle bir durum var. Galatasaray'ın e, bugün itibariyle sol bek pozisyonuna baktığımızda birinci sol beki zaten yok Galatasaray'ın. Angelino'nun artık hani çok takımda kalma ihtimalinin zayıf olduğunu söylersek eğer e, birinci sol beki yok Galatasaray'ın. Yani Kazımcan var ama tercih edilmiyor. Performansı yeterli değil. E, bir kanat forvet oyuncusu olan Barış Alper sol bekte oynuyor. E, bir de tabii sağ ayaklı bir oyuncu Barış Alper. Yani iyi de oynuyor, performans da veriyor ama Barış'ı da tabii tamamen sol beke, sol bek odaklı bir oyuncu haline getirmek hani biraz Barış'a da haksızlık olur diye düşünüyorum. E, onun dışında baktığımızda bir sol bek yok. Şimdi Rıdvan için aslında oynama garantisi biraz doğal olarak gelmiş oluyor. Yani Doğal anlamda e, Rıdvan oynama garantisi almış oluyor. Ben bu konuda normal şartlarda benim için de bir problem olsa da ya sol bek konusunda bunu bir problem olarak görmüyorum. Çünkü Rıdvan zaten geldiği takdirde sadece Rıdvan için değil, X bir sol bek oyuncusu gelse Galatasaray'da zaten mecburen oynayacak. Çünkü elde bir sol bek yok, bunu söyleyebiliriz. Onun dışında tabii izleyicilerimizin de abi bazı yorumları var Rıdvan'la alakalı. Ee, yani beğenenler, isteyenler var. Tabii biraz hani beğenmeyen izleyicilerimiz de var. Bizim ilacımız Rıdvan değil diyen izleyicilerimiz de var. Onların da fikirleri e, çok değerli. Onun dışında mesela Cenk e, Cengiz şöyle yazmış. Rıdvan Yılmaz seneye yabancı kuralı yok. Angelino ne eksik var bu adamdan demiş. Burada da tabii bir Angelino benzetmesi var. Rıdvan'ın da bu arada bir açıklaması var. Bundan yıllar önce yaptı ve Angelino'yu kendine model olarak gördüğünde Rıdvan söylüyor.
Yani Angelino konusunu çok kez konuştuk Murat. Ben de biraz izleyenimize katılıyorum. Angelino fırsatını Galatasaray çok da fazla değerlendiremedi. Oyuncu da uyum sağlayamadı ve Angelino ile Rıdvan arasındaki bence en kritik fark şu sevgili Murat ve izleyenlerimiz. Angelino bildiğimiz kadarıyla ikili görüşmelerinde kulüp içerisinde yaptığı teknik görüşmelerde özellikle ben beşli orta sahanın e, solunda ya da dörtlünün solunda ön tarafta oynamaya daha sıcağım şeklinde bir yaklaşımı var. Ama Galatasaray'da da böyle bir plan içerisinde zaten o bölgede Kerem Aktürkoğlu, Zaha gibi isimler varken de Angelino'nun o bölgede ihtiyaç yok. Angelino kendi tercihleriyle şu anda aslına bakarsanız oynayamıyor. Yani oyuncu biraz daha ön tarafta konumlanmak istediği için forma şansı bulamıyor Murat. Ama evet, Rıdvan'la Angelino'yu yan yana getirirsek Rıdvan bence göstereceği potansiyelle birlikte çok ciddi Galatasaray'a kazanımlar sağlayabilir ki Galatasaray'da zaten opsiyon koymayı bu yüzden istiyor.
Evet, opsiyon konusundan şuna da gelebiliriz abi. Yani şu an pazarlıklar ne durumda? Hani zaten yayının başında da söyledik, Rıdvan Yılmaz'la anlaşma sağlandı. Ama Rangers'la alakalı aslında pazarlıklar şu şekilde devam ediyor. Şimdi masada üç seçenek var. Bir tanesi oyuncunun bonservisinin alınması direkt olarak. Bir tanesi kiralanması, bir diğeri de abi opsiyonlu kiralama. Galatasaray'ın en sıcak baktığı nokta opsiyonlu kiralama. Yani sezon sonuna kadar kiralayalım, bir opsiyon maddesi koydurarak sezon sonunda da eğer performans hani beğenilirse, Rıdvan Galatasaray'da tutarsa bonservisini alalım düşüncesi var. Rangers burada biraz daha hani ya direkt olarak bonservisi verelim, satışını şimdi gerçekleştirelim ya da opsiyonsuz kiralayalım düşüncesi var Rangers'ın da. Yani burada işte orta nokta bulunmaya çalışılıyor ki orta noktada bulunma ihtimalinin ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Ee, Rıdvan'a bu arada abi İtalya Ligi'nden, Verona'dan da çok ciddi ilgi vardı. Yine birkaç gün önce yaptığımız yayında bundan bahsetmiştik. Oradaki e, yani pazarlıklar tıkandı. Hani tabii Rıdvan tarafından mı yoksa Rangers tarafından mı e, gelişmedi bu transfer? Onu çok bilemiyoruz ama oradaki transfer iptal oldu. Transfer durumu iptal oldu ve Rıdvan'ın tamamen rotası sanki Türkiye'ye döndü gibi.
duruyor. Yayının sonuna geldik aslında. Yine böyle güzel bir Rıdvan e, Yılmaz yayını olmuş oldu son dakika bilgileriyle. Eklemek istediğim farklı detaylar varsa abi onları da alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayına veda edebilirim.
Murat, teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde Rıdvan Yılmaz gelişmesini Emre Kaplan'ın, Mehmet Özcan'ın da istihbaratları üstünden paylaşmış olduk. Galatasaray hayırlı olsun demeye yakınız artık. Zaten bu gelişme gerçekleştiğinde de Futbol Plus üstünden detaylara ulaşmış olacaksınız. Rıdvan doğru kararı vermek üzere, çünkü Verona'ya gitmesi aslında onun için bir gerileme anlamına da gelecekti. Ama Galatasaray'da senin de az önce bahsettiğin gibi zaten o mevkide ciddi bir açık varken Rıdvan formayı alacaktır. O garanti gelmese bile o formayı giyecektir gibi gözüküyor. Rıdvan'ın Avrupa Şampiyonası'na katılması için de bence eşsiz bir fırsat olacak Galatasaray adına.